Evet. Humane Raid'in son setup olan Deliver E M P setup'ını yaptıktan sonra asıl heist'a girebileceğiz. Evet, kostüm kısmındayız şu an. Evet, böyle iyi. Hadi başlayalım. Evet, o hatırlarsanız daha önce çaldığımız o kamyonet, zırhlı kamyonet tarzı araçların yanına gideceğiz şu an.
All right, let's get the E M P in the L A P V to H L A R.
Araba niye dönmedi?
The L A P V is still at the safe house on North Calafia.
Yağmur yağdığı için araba dönmüyor galiba.
Standard procedure for a gang of no-good criminals like us, I'm sure, but I thought worth a mention.
Nasıl oldu lan daha önce? Daha demin de e? <laughs>
This is almost my favorite part of the process, putting on the finishing touches. It's like the night before Christmas, or the morning before a test.
Yol hem toprak hem yağmurlu. Gerçekten araba sürmesi çok zor.
Get the insurgent and get over to Humane Labs.
Evet, eleman almış aracı. Biz de hemen binelim araca. <laughs> Daha fazla bu yolda araba kullanmak istemiyorum. Aracın içi arkadan bakalım nasılmış böyle. Bu nasıl bir burun lan? <laughs> Nasıl bir burun?
You see the E M P glowing in the trunk? That's our payload.
Humane Labs. Humane Labs. Evet, gittiğimiz yer Humane Labs. Sonuna gidiyoruz.
You should think of this as a dress.
Evet, içeriden gidersek böyle. Yani içeriden bakış açısıyla. mister Burun. Işıklar gördüğünüz gibi. Evet, Humane Labs'e geldik.
We've hacked in and put the C C T V.
Sonunda. <laughs> Yani yaklaşık yol ya, e, yarım saat falan sürdü.
Let me show you.
E, gizlilik söz konusu galiba bu görevde. Evet, telefondan otomatik bir şekilde girdi. Ben bir şey yapmadım. Güvenlik kameralarını izleyebiliyoruz galiba.
Transfer control of the cameras over to you. Guards will raise the alarm if they see anything suspicious.
Evet. Tamam abicim, sus iki dakika ya. Tamam, biz e, şeye bakacakmışız. Nerede e, guard, yani neydi o?
Take them out in pairs if you have to. To drop them if
Güvenlik nerede var işte. Ona bakıyoruz şu an kameralarda. Ya ben zaten mekana daha önce gelmedim ki güvenliğin yerini atlayayım. Hatta iki tane yer gösteriyorsun sadece. Birinci, birinci kamera, üçüncü kamera derken neyse. Hadi ya inelim arabadan.
There are multiple Merryweather guards between you and the bay. The bay is near the main switchboard for the facility and its primary generator.
Evet, gizlilik önemli olan şu an bu görevde ama benim susturucu olarak
It's where the E M P will do the most damage where it's least likely to be discovered. The more damage the E M P does, the longer the lights will be on, and the higher our chances of a successful mission.
evet, yüzü de susturucu var bir tek.
You only need to take out the guards in your way. All right, good luck. Get to work.
Eğer e, duyulursak, yani bir alarm söz konusu olursa görev baştan yapıyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Abi araçta insiniz artık. Ha tamam, aracı içeri sokmamız lazımmış lan. Okey.
You're doing well. Keep it up.
Benim aslında sniper'da da susturucu var. Eğer iş yaparsa tabii, ama belli etmek istemiyorum. Bu sefer ölü vücudu, ölü vücut ne abi? Cesedi falan görürlerse. Gerçi buradan bir giriş yokmuş. Oo, karşıdan araba geliyor. Saklan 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 saklan. Evet, haritadan gözüktüğü üzere <laughs> araba... Ne oldu? Aa, evet. Alarm çaldı. Görev iptal oldu. Ben mi? Ben mi alarm? Ben değildir. Ben değilimdir be. Ben saklanıyordum. Sen derken muhtemelen ekibi kastediyor. Siz diyor yani. Let's try again. Aracı süren gözüktü muhtemelen ya. Çünkü diğer üç kişi olarak biz binanın arka tarafına, yani binanın göremeyecekleri tarafındaydık. Muhtemelen o koca kamyonet <laughs> adamlar dedi ki bunun burada ne işi var. Evet. Humane Raid, Raid, Deliver E M P. Biz bu aracı çaldık ki içinde E M P yükledik. E M P yüklü aracı da bu binanın o içine bırakacağız ki benim niye kıyafetim değişti? Yani bug olmuş.
Multiple Merryweather guards between you and the bay.
Binanın içine bırakacağız ki eğer bu işte eğer yani buraya baskın yaptığımızda E M P patlatmak için fırsatımız olacak.
Least likely to be discovered.
Neyse. Çok ya abi şu arkada telsizde konuşuyor ya, böyle beynimi işliyor yani o.
The E M P does the successful mission. Take out the guards in your way.
Tamam, arabayı alıyorum ben.
Get to work.
Doing well. Keep it up.
Arabayı güzel bir yere mi koyacağız yoksa belirli bir yer mi var, oraya mı koyacağız? Diyor ki dead bodies ve bullet impacts onlardan anlayabilir diyor. Don't shoot at them. Evet, susturucu olsa bile çok faydası olmaz yani, öyle diyorlar. Öyle diyor oyun. Harita, haritada evet çok anlaşılmıyor. Evet, yine anlaşıldı bizim ekip. Tekrar bir deneyelim. Aa, you derken beni kastediyormuş lan daha demin. Vay arkadaş. Oo. Hadi. Aracı gizli gizli içeri sokacağız yani bunlara görmeden. Gizlilik esas.
It's where the E M P will do the most damage where it's least likely to be discovered.
Evet, aracı ben aldım. Arkadaş araca bindi.
The more damage the E M P does, the longer the lights will be out and the higher our chances of a successful mission.
Lan kapıdaki güvenlikleri alsalar.
You only need to take out the guards and get away.
Gerçi koyacağımız yer de tam içeride kalıyor ya.
All right, good luck. Get to
Tamam, girdik içeri. Tamam, buradan devam edecek bir yol yok anladığım kadarıyla. Bunlar bir şekilde yolu açması lazım ya. Tamam, bekleyelim, bunlar yolu açmaya çalışsınlar. Şu araç sıkıntı galiba radarda şu an gözüken. Tam araç gidiyor gibi. Çok zor abi yani, bunu yapabilirlerse helal olsun diyeceğim ya. Hiç gözükmeden milleti fark ettirmeden yol, yol, yol üzerindeki herkesi öldürmeleri lazım.
Stay quiet. Keep moving.
Hadi bakalım. Evet, alarm çaldı yine sonuç olarak. Evet, bu kaçıncı, bu kaçıncı deneme bilmiyorum. O kadar çok denedik ki yani. Çok acele ediyorlar ya. What did I do? Ne yaptım oğlum ben? Adam YouTube'dan bakacağım diyor. <laughs> Of, çok denedik ya lan. Evet, hadi bakalım, bu sefer bir şeyler yapacağız gibi duruyor. Ben arabayı almadım artık. Arabayı en son alırız yani.
Doing well.
Evet, araba gidene kadar bekleyin diyor. Saklanalım.
Araba gidiyor şu an. Ben şu an radara bakıyorum. Abi tipe bakar mısın ya benim? Evet tamam, gidiyor bizimkiler. Ben en arkadan gideyim. Acele etmeden. Be careful. Neyse. Yazana kadar zaten. İkili ikili almamız lazım. Hep çift, çift, çift şekilde duruyorlar da. O yüzden dedim. Tamam. Çok iyi. Be careful amına koyayım ya. Olaya çok müdahale olmayacağım. Belki en son arabaya geçeriz. Maymun sesi mi o? Maymun var lan kafeslerde. Ağır ağır gidiyorum ben sadece. Alexander şu an takım yönetiyor. Şu eleman birazcık aceleci. Şu gerizekalı var, kafasına vuracağım ama şimdi ha. Bunun canı niye az ayrıca? Ya abi son kısmından mı belli ettiniz kendinizi ya? Adam koşmaya başlayınca sıkayım dedim de faydası et, fayda etmedi ya. Onu zaten denk getiremedim. Abi zibilyon kez denedik. Bu kaçıncı deneme bilmiyorum. Her türlü yolu denedik. Yani bu burada da yani burada da deniyoruz diyorum ama bakalım yapabilecek miyiz yani. Allah bilir kaç dakikalık kısmı kes, kesmişimdir şu an.
Switchboard's the facility and its primary generator.
Great. Şu eleman bizi çok e, dude, be calm.
It's where the E M P will do the most damage and where it's least likely to be discovered. The more damage the E M P does, the longer the lights will be out and the higher our chances of a successful mission.
Şu işte.
You only need to take out the guards in your way. All right, good luck. Get to work.
Tamam, baştakileri bak, bu baştakileri alıyorsunuz. Tamam mı? Baştakileri aldıktan sonra burada araç geçiyor ya abicim.
You're doing well.
Ara, aracın geçmesini bekliyoruz anladığım kadarıyla.
Keep it up.
Alexander ne yapıyorsun ha baba? Canı, canı az değil herhalde bu zırh kısmı mı? Sağdaki zırhmış aynen. Şuraya saklanıyorum yine her zamanki gibi. Aracın geçmesini bekliyoruz. Tamamdır.
Şu ikisi yapıyor ama ben şey diye <laughs> Alexander'ın yan-, Alexander'ın yanındakine pek güvenmiyorum.
Stay quiet to keep
Şuradalar. Aslında çok da zor değil yani. Çifter çifter adamları alacağız ya. Yani şu Alexander'ın yanında hep Alexander'ın yanındaki diyorum ama bozuyor, çok bozuyor işi ya. Gerçekten o kadar çok bozuyor ki işleri.
Concentration is key, people. Take an amphetamine if you have one.
Great G G A, G G E. Şu anda havai fişek, havai fişek patlıyor da dışarıda belki onun sesi geliyor olabilir. Tamam. Şapşup şapşup koşmak istemiyorum. Hadi bakalım. Şurada var. Scientist var. Guard var. İki kişi yani bu görevi çok rahat bir şekilde yapabilir ama işte uyumsuzluk söz konusu olduğu için.
Visualize your goal. Let's do this.
Buradan mı devam ettik? Yo, oradakini alacaklar. Tamam. Oradakini aldıktan sonra şu ikisi kalıyor anladığım kadarıyla. Abi işte burada dikkatli olmak lazım ya. Bu iş biraz yüzüm, yine elimize yüzümüze mi bulaşacak gibi yoksa. Abi vursana adamı ya. Of of Alexander of. Dude. Ya of. Hadi be abi ama sıktı bu muhabbet ya. Evet. Bu kaçıncı deneme? bin iki, bin üç, bin birinci deneme olabilir yani. Niye yapamadık biz bu aptal görevi? Yani takımda ya problem takımda. Çifter çifter almamız lazım ama bir türlü alamadık adamları ya. Bir türlü sürekli don't don't diye alarm sesi.
Guards between you and the bay.
Gerçekten yani en son üç tane adam kaldığında alarm çaldı.
Main source point for the facility and its primary generator. It's where the E M P will do the most damage and where it's least likely to be discovered.
Tamam koş babacığım hadi.
The more damage the E M P does, the longer the lights will be out and the higher our chances of a successful mission.
Abi sıkıntı şu, şu Alexander bizi yönetiyor ama adamda susturucu tabanca var. Uzak mesafeyi zor sıkıyor. Tamam hadi sağ vurarım ben onu ya, sağ ol. Klasik aracı geç-, geçmesini bekliyoruz. Bilmem kaçıncı kez.
Stay quiet, keep moving. Concentration is key, people. Take an amphetamine if you
Uzi var yersen. Hadi abi yapabiliriz bunu. Patient. Hadi birazcık sabır. Şuradakini ben vurayım.
visualize your goal. Let's do this.
Tamam işte son üçü kaldı yine. Ha şuymuş lan. Tamam şu ikisi kaldı. Hadi abi.
Get familiar with your surroundings.
You'll be back here soon.
İşte bu kadar ya. Aracı getirmeye gidiyorum koşarak şu an. Abi yaptık, inanamıyorum ya. Şu aptal görevi yaptığımıza gerçekten inanamıyorum ya. Şu aracı alma şansım var mı? Tamam, o zaman koşarak gideceğiz. Sonunda yaptık gerçekten. Olaya ben dahil olduğumda gerçekten şunu söyleyebilirim. Belki o deneme kısımlarını gösteririm. Olaya, olaya ben dahil olduğumda aldık yani rahat bir şekilde. Öbür eleman çünkü çok aceleci yani, ikisi de aslında aceleci. Ve vuramıyorlar bazen yani şimdi neyse çok <laughs> abartmaya gerek yok da. Neyse ya, of, en azından yaptık. Abi demiri kırdım diye problem olmaz inşallah.
You'll need to hack the security panel to get the insurgent into the bay.
Evet şimdi e, şey garaj kapısını eklemeleri lazım. O hack olayı ayrı bir gıcık zaten. Parmak izini eşleştiriyorsun falan. Hiç olaya ben girmem zaten. Yapabilirlerse yapsınlar. E, tabii yapamazlarsa. Gerçi e, videoyu almadığım bir banka soygununda takımdaki diğer üç kişi kapıyı eklemeye denemişti. En sona vazgeçeceklerdi. Bir de ben deneyeyim demiştim. O zaman açmıştım kapıyı.
All right, the malware's installed. Pull out.
Tabii onun havası bir başka oluyor. Evet. Sonunda evet, Leave Humane Labs. Yani şuradan defolup gittiğimizde o kadar çok seviniyorum ki. Hadi gidelim abi. Açabiliyor mu? Açılmıyor. Tamam. Devam edelim. E, cesetler mi kalacak burada?
There's a Merryweather team inbound. They have no reason to suspect you. Do not engage.
Merryweather team'i geliyormuş bir tane. Ona ateş etmeyin diyor.
Okay, hurry it up. We just lost connection. They're seeing live images on the security feed.
Tamam abi çıkıyoruz. Hadi gelin lan arkadan. Ne kaçtık be içeriden koşa koşa. <laughs> Vallahi vallahi hiç elbise elbise denemeden koşuyor vallahi. Evet ekip geldi aşağıda şu an. Daha ne kadar kaçacağız be.
Evet. Evet. Milyonlarca kez denemeden sonra sonunda şu alarmı yine duyduk ama görevi yaptık. Evet. Mission değil, setup passed. Sonunda, sonunda evet, Platinum'la bitirmiş olduk görevi. Milyon kez denedikten sonra sırada artık bütün setupları tamamladım, tamamladığımıza göre heist'ın kendisi var. Humane Labs Heist'ı bir sonraki bölümde karşınızda olacak. İyi seyirler dilerim şimdiden. Görüşürüz.